Karlı bir İstanbul'dan günaydın. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bakıyorsunuz. Ay görüyorsunuz. <laughs> Çocuklar dışarıda ama hava buz gibi. Şimdi ben de kızımı alıp çıkacağım. Ya kartopu oynayalım ya kardan adam yapalım. Kızımla sıkı sıkı giyinip dışarı çıkalım. Dur bekle. Ay kız niye açamadım? Geç bakalım. Alyoş'um kardan adamın fotoğrafını çekecek. Dışarının fotoğrafını çekecek. Oo. Kardan adam yapmaya gidiyoruz. Elini verir misin anneciğim? Ellerinde eldiven var. Gel. 1, 2. Aa, şurada sanki karlar bitmiş ama. Nerede oynasak ya? Aa, çok esiyor değil mi Aliye? Gel bakayım şuraya. Elimi tut. Elimi tut, dikkat et. Allah'ım yarabbim. Ne yapacağız bilmiyorum. Heh. Bakalım burada kar var mı? Her yer çamur olmuş ama ya. Biz gelene kadar. He, şurada var biraz. Gel. Evet, şurada birazcık oynayabiliriz. Kardan adam yapacak kadar kar yok ama olsun. Dur, fotoğraf makinesi başıma bela oldu. Kızım dur. Yavaş, ayaklarına dikkat et. Heh, gel şurada yapalım. Gel. Oo, bayağı şöyle sıkı sıkı giyindim. Donlu balonlu. Hadi oyna anneciğim. Al yerden karı. Elim titriyor soğuktan. <laughs> Hadi Alya.
Bir daha karnını.
Tamam, al buradan, al buradan. Ya biraz daha kar olsaydı ama aşırı soğuk. Aşırı soğuk. Efendim şişeyi boş ver Alyacığım. O pis anneciğim, ona dokunma. Hadi şuradan kar al gel. Sen de eldiven var kızım. Heh, şuradan kar al, şuradan şuradan. Kar al oradan. Yerden karını al.
Tamam. Ya ben nasıl yaptım?
Al al. Al kızım. Al. Kendime eldiven alacağım ya. Niye almadım ki? İstanbul'da kar yok diye almadım. Ay. Nereye gidiyorsun acaba? Ay çok güzel oldu.
Göstereceğim sana. Al. Yavrum ya, kıyamam sana anneciğim. <laughs> Ay, ay tamam. Hadi bakalım şuradan al gel. Bak buradakiler pofuduk kızım. Ay. Ay. <laughs> Eve geldik. Şöyle kendime bir bu kez dibek kahvesi yapacağım. Ay şurada kaldı ya. 2 dilim de kek koydum kendime. Hava bir soğuk, size anlatamam. Hii, donduk vallahi. Kahveyi yapana kadar bir dilim keki yedim bile. Çok acıktım. Bir de <clears throat> tarhana çorbası ısladım. Bu soğukta en güzel şey tarhana çorbası bence. Ben de çok severim. Şimdi tarhana çorbam birazcık ıslansın. Çünkü toz tarhana yapmıyorum ben. Yaş tarhana yapıyorum. O yüzden biraz suda bekletmek gerekiyor. Dünden yemeklerim de var. Hatta dünden önceki günden yemeğim var, ısıtmamıştım. Bamya var, pilav var, tavuk var birazcık. Yanına tarhana çorbası, bir de cacık yaparım. Tamam, zaten kızımla ikimiziz. Bize yetiyor yani. Bir çeşit de olsa yetiyor ama bugün canım çorba yapasım geldi. Canım çorba
Ama inanın kimse kimseyi baştan çıkarmıyor. Ben baştan çıkmak istersem kimse beni baştan çıkaramaz. Canım isterse herkes çıkarır. Canım istemezse kim gelirse gelsin çıkaramaz. Aynen. O yüzden lütfen erkek çocuklarınızı da bu tartışıldı. Bakın ne demek istediğimin içine lütfen herkes doldursun. Erkek çocuklarınızı da kız çocuklarınız gibi yetiştirin. Kız gibi yetiştirin demiyorum. Kız çocuklarınız gibi yetiştirin. Kız çocuklarınıza hangi kuralları koyuyorsanız erkek çocuklarınıza da o kuralları koyun.
Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Tarhana çorbası da yaptım. Çok lezzetliydi. Alya bir kase ondan içti. Birazcık pilav yedi, yoğurt yedi. Biraz ayran içti. Çünkü benim kızım ayranla yoğurdun <laughs> aynı üründen yapıldığını bilmiyor. O yüzden ayran varsa yoğurt da istiyor. Yoğurt varsa ayran da istiyor. Ayrı ayrı yiyor yani. Neyse şimdi kızım duşunu aldı. Güzel misledik kızımı. <laughs> Bir de fotoğraf çektik. Bugün dışarı götürdük fotoğraf makinesini ama arkadaşlar böyle telefonu tutuyorum ya çekim yapmak için. Elim titriyor, video titriyor. Yani gerçekten çok soğuktu. Yani dışarıda yürüyerek gidilebilecek gibi değil yani.
Arkadaşlar. Birisi çekti sana dair. <laughs> Birisi çekti mi?
Hı hı.
Tırnağı düşmüştür.
Hı hı.
<laughs>
Bu şekilde ya bugün ya yarın bilmiyorum yani muhtemelen yarın yaparım. Bir çantalarımı düzenleyeceğim. Dolabım, kıyafet dolabım birazcık karıştı. Orayı bir düzenleyeceğim. Yarın yine dışarı çıkar mıyız kızımla birazcık kar oynamaya bilmiyorum. Karın durumuna bağlı. Bir sonraki günde Ezim...
Eve girmiş.
Nereye?
Bir sonraki günde eşim izinli inşallah.
Sonra da bu.
Bir aksilik çıkmazsa dışarı çıkacağız.
Anne, yağmur ıslıyor.
Bazı işlerimiz var.
Sonra da böyle yağmur ıslanıyor.
Yani yarın da, evet, yarın da diyorum en azından eşim izinli olmadan şu dolabımı bir düzenleyeyim ki bir iş koymayayım yani. Canım acayip tatlı istiyor. Bir çay demleyeceğim. Yanına tatlı olarak ne yerim bilmiyorum. Hadi gel. Kızım benden poğaça istedi. Hemen buzluktan bir tane poğaça çıkardım. Şöyle dörde böldüm arkadaşlar. Kendime de çay demledim. Aliye poğaçasını ısıtıyorum diye benim çay soğumuş olabilir. Şimdi ben de onu içeceğim. Sonra Alyoş uyuyacak. Çünkü sabah çok erken kalktı benim kızım.
Kapılar kapanıyor.
O yüzden erkenden uyutacağım Aliye'yi. Saat kaç? Aa, erken demiş. 8.30'a geliyor.
Uçak kalkıyor.
Hemen yesin, hemen uyuyacak. Hadi kızım gel.
Uçak kalkıyor.
Biraz önce dedim ki ben bulaşık makinesini boşaltıyordum.
Kapılar kapanıyor.
Kızım dedim şu sehpada bir şeyler yedik. Yemek yediğimiz masayı siler misin dedim. Silipi'yi almış. Burayı güzel silmiş. <laughs> Mutfağa getirdi. Silipi'yi de çöpe attı. Gerçekten de güzel silmiş. İnsan büyüdükçe gerçekten evladının kıymetini, kendisine olan faydasını diyeyim. Kıymetini her daim biliyoruz ama kendisine olan faydasını daha çok görüyor. Yani faydadan kastım çok büyük bir beklenti içinde değilim ama kızıma bir şey söylediğimde onu anlayıp yapması bile benim için o kadar büyük bir kolaylık ve rahatlık ki. Gerçekten işimiz zor. Çocuk yetiştirmek de zor.
Geldim.
Eskiden böyle bir sürü çocuk yapıyorlarmış ama gerçekten o dönem bitti artık.
Ben getireyim.
Bir tane çocuğa bile düzgün bakıp düzgün yetiştirebiliyorsak öpüp başımıza koyalım.
Getirdim. Tam buraya gitmem.
Çok çocuk sahibi olmak önemli değil.
Yukarıdan uçuyoruz anne.
Güzel çocuk yetiştirmek önemli. Bir tane de olsa güzel yetiştirelim gerçekten. O yüzden çocuk yetiştirmek de büyük emek istiyor. Hayır anneciğim, çay var, yapma. Güzel bir şey ama zor bir şey. Hele şu dönemde çocuk yetiştirmek çok çok daha zor bence. Neyse. Şu gündeme biraz canım sıkılıyor da benim. Böyle haberleri falan duydukça, okudukça böyle çıldırıyorum yani.
Anne, sen böyle böyle uçak kalkıyor.
Teyzeleri kızımı uyutuyorum. Saat 10'a geliyor. Niye bu kadar geciktiğimi de söyleyeyim. Kabanlarımı düzenledim. Giymediklerimi ama taptaze olanları ayırdım. Bir poşete koydum. Onları vereceğim yani. Sanırım bir iki şişme yelek, iki tane kaban, Bir tane de kot ceket ayırdım. Onları vereceğim. Deminden beri onlarla uğraşıyorum. Dış giyim çok seviyorum diyorum ya. Gerçekten çok seviyorum. Ama fazlalıkları da elimde tutmamaya çalışıyorum. Her sene bir şekilde elden çıkarıyorum onları. Güzel düzenledim. O kadar mutluyum ki şu an. Dolabın çeyreği düzenlendi. Yarın çantalarım ve diğer kıyafetlerime geçeceğim bakalım. Aslında Alya uyumamış olsa diğer kısımları da yapardım ama kızım bu odada uyuyacak. Kızıma şöyle bir tulum giydirdim. Uyku tulumu, çünkü benim kızım inanılmaz üstünü açıyor. Bu tavuklu tulumu aldığımda video çekmiştim. Hatırlayanlar var mı acaba? Ama bir tık küçük geliyor. Daha büyük tulumları da var. Artık bunları kaldıracağım. Ama Alya üzerinden çıkarmak istemedi tavuklu diye. Hayır anne çıkarma dedi. Bu gece böyle yatsın. Allah nasip ederse artık yarın bunu yok ederim. <laughs> Şeylere kaldıracağım. Küçük gelenlerin arasına kaldıracağım. Başka tulumları var. Onları giysin. Bu şekilde şimdi kızım uyusun. Biz bu Kore filmine devam edelim. Eşim işten geldi arkadaşlar. Şimdi ona salata yapacağım. Benden salata istedi. Karnı tokmuş ama benim eşim böyle salata yemeyi çok sever. O yüzden ona salata yapacağım. Bu arada size ne göstereceğim. Bakın. Şu bıçağı ben Ikea'dan almıştım. Hem çok uygun fiyatlıydı, hem de çok güzel çıktı. Ciddi manada çok güzel kesiyor ama ben makineye atmıyorum. Bunu da bilgisini vereyim. Makineye atarsam ne olur bilmiyorum. Ama şu anlık elimde yıkadığım sürece çok güzel kesiyor. Eğer gerçekten bıçağa ihtiyacınız varsa Ikea'dan şuna bir bakın derim. Ben normalde Tefal falan da baktım ama böyle paslandı falan diye yazmışlar. Ya da ne bileyim Tefal nedense daha pahalıydı. Onu da anlamış değilim de. Kesinlikle çok güzel bir bıçak. Bunu da önerisinde bulunayım. Salatayı yapalım. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlarım şuraya elimde yıkanacakları yıkadım. Şuraya birazcık çay dökmüştüm. O kaldı. Burada da noodle yapıyorum kendime. Canım acayip böyle şey çekti ya. Böyle aparatif bir şeyler istedi. Baktım noodle varmış. 2 tane noodle koydum. Normalde bunu kaynatıp suyun içine koyuyorlar. Suyu çekmesini falan bekliyorlar ama biz üniversitedeyken yurtta kızlarla bunu sürekli yapardık ve o zamanlar tabii ki ocağımız olmadığı için sadece sıcak suyumuz vardı. Kettle'ı da zaten yurda böyle gizli sokmuştuk. O yüzden bu şekilde yapardık. Bende de alışkanlık olmuş. Ben bu şekilde yapıyorum. Sonra suyunu süzüyorum falan. İkisi çok farklıydı birbirinden noodle'ların. Bir böyle acı soslu falan. Diğeri daha farklı. Spesiyel seviyorum ben. O yüzden muhtemelen sadece şunu koyacağım. Bir de şunu koyacağım. Şunların ikisini kullanmayı pek düşünmüyorum. Bakalım. Sizlere de burada veda ediyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evdeydim, o yüzden çok fazla bir şey çekebildiğimi de düşünmüyorum. Ama idare edin inşallah. Dışarı çıktığım günlerde gelecek. <laughs> Hava çok soğuk çünkü. Bir sonraki vlogda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.